Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizlere de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin evine bu güzel kızlarımla konuk olduk. Evet, bugün sizlere yılbaşı kızlarımla geldim arkadaşlar. Yılbaşı kızlarıma kür vereceğim. Yılbaşı kızlarım nerede duruyor? Nasıl yılda iki sefer çiçek açtı? Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Nelere dikkat etmeliyiz? Yılbaşı kızlarımızı nasıl koruyabiliriz? Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi turuncu yılbaşı kızım var. Onun yanında bir saksıda iki renk kırmızı ve sarı yılbaşı kızım var arkadaşlar. Onun yanında beyaz, aynı gelin çiçeği gibi çiçek açan yılbaşı kızlarım var. Ve artık çiçeklerini açtılar. Geçmeye başladılar arkadaşlar. Haziran'ın bugün 20'si. Hem Kasım ayında açtılar. Güzel bir bakımdan dolayı, vitaminleri de düzgün verdiğim için, sulamasını düzgün yaptığım için, aydınlamasını düzgün ayarladığım için arkadaşlar hem Kasım ayında bu şekilde çifter çifter açtılar. Hem de gördüğünüz gibi Haziran'ın, bak Haziran ayı çıkıyor. Hala açmaya devam ediyor benim bu güzel kızlarım. Yani yılda iki defa açtılar. Pekala yılbaşı çiçeklerine nasıl bakarsak bu şekilde yılda iki defa açar. Nasıl sulamalıyız, ne kürler vermeliyiz, ne aralıklarla vermeliyiz arkadaşlar. Ya da yılbaşı kızlarımıza nasıl hata yapıyoruz ki çiçek açmıyorlar. Çünkü benim yılbaşı kızlarım elhamdülillah açıyor arkadaşlar. Ama çiçek açmayan yılbaşı çiçekler de var. Şöyle gördüğünüz gibi bu güzel kızım gibi bunun hatalarını, bakımlarını, nasıl zayıf kaldığını onu göstereceğim. Ve buna çiçek açtırmak için kür yapacağız. Yaptığım kürü tabi diğer çiçeklerime de vereceğim. Öncelikle benim bu güzel kızlarım arkadaşlar, her zaman söylüyorum, her videomda söylüyorum. Nisan'ın ortasında balkona çıkardım arkadaşlar. Yani Nisan ayının 15'inde, bakın isterseniz bunu bir not alın. Nisan ayının 15'inde ben bunları balkona çıkardım. Ama güneş görmeyen kuytu bir yerde. Yani kölge bir alan, güneş görmüyor. Çünkü yılbaşı çiçekleri yazın güneşini sevmez arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği kaktüsgüllerden, fakat kaktüs gibi güneşi sevmez. Kaktüs güneşi sever. Susuzluğa dayanıklıdır ama yılbaşı çiçeği öyle değil. Eğer aşırı derecede mesela 15 günde 20 günde bir susuz bırakır sularsanız, 15 günde 20 günde bir sularsanız bu şekilde içinin öz suyunu çeker arkadaşlar. Bakın bu şekilde dalları zayıf olur. Onu göstereyim sizlere. Ben bu kızıma bakım yapacağım ve bu dallarını güçlendireceğiz. Önümüzdeki kışa Allah izin verirse açmaya başlayacak arkadaşlar.
Sulamasını düzgün yapar isek. Ben şimdi arkadaşlar üzerinde çiçek olduğu için çiçeği de şu gövdesindeki suyla beslendiği için çiçek açarken daha çok performans harcadığı için haftada bir kere suluyorum. Yani toprağını kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi geçirgen bir toprağı var. Toprağını kontrol ediyorum. Bayağı bir şöyle bir elimi alta salıyorum. Susuz da kalmış arkadaşlar bu güzel kızlarım benim. Geçen haftalarda çok yağmur yağdığı için fazla su vermediydim. Yağmur bayağı iyi ıslattıydı bunlar arkadaşlar. Haftada bir kere suluyorum arkadaşlar. Yazın haftada bir kere suluyorum. Kışın ise bu şekilde toprağını kontrol ediyorum. Bayağı bir elimi şöyle alta salarak kontrol ediyorum. Yani sizin anlayacağınız kışın da 10 günde en fazla 15 günde bir suluyorum. Yazın güneş görmeyen kölge bir yerde, hafif de esintili bir yerde arkadaşlar. Yazının güneşinden yılbaşı çiçeklerimizi koruyalım. Peki ne zamana kadar? Ekim ayına kadar. Ekim ayının şöyle ortalarında hafif havalar soğumaya başlayınca içeriye alalım arkadaşlar. Tomurcuklanmadan içeriye alalım. Bir de şuna dikkat edelim. Eğer çiçeğimiz tomurcuklandıysa yerinden divindirmeyelim. Yani çiçeğimizi Ekim ayında tomurcuklanmadan içeriye alalım ki Ekim ayının zaten sonunda Kasım'a doğru tomurcuklanmaya başlar arkadaşlar. Tomurcuklanması içeride başlasın ki evin içerine aldığınız zaman tomurcuklar dökmesin arkadaşlar. Çünkü tomurcuklu iken yerini değiştirirseniz tomurcuğu dökülür çiçeklerinizin. Kışın ise arkadaşlar Ekim ayında ben bunu içeriye alıyorum ya, kışın ben bunu gene aynı şekilde soğuk bir odaya koyuyorum. Yani salonumu, çiçek odamı, peteğini, kaloriferini kapattım arkadaşlar çiçeklerim için. Ha, aşırı soğuk mu? Değil. Ama normal bulunduğu odalardan biraz daha hafif serin. Bu da çiçeklerin ve yılbaşı çiçeğimin en çok sevdiği bir havadır. Ayda bir kere kür veriyorum. Bu istediğiniz kür olabilir. Mısır nişastasını verebilirsiniz. Buğday nişastasını verebilirsiniz. Patates kürü verebilirsiniz. Çay verebilirsiniz. Çayı çok seviyor arkadaşlar. Haşladığınız yumurta kabuklarını biriktirip dibine ufalayabilirsiniz. Haşladığınız yumurta kabuğunda kalsiyum olduğu için çiçeklerinizi besler. Şimdiki vereceğimiz kür ise arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Benim bu çiçeğim biraz susuz kalmış arkadaşlar. Bu paskalya. Bu yılbaşı değil arkadaşlar. Şöyle de gördüğünüz gibi sarkaç. Bakın bu şekilde sarkaç. Buna şimdi kür yapacağız. Buna yapacağımız kürü 3 ayda bir yapacağım arkadaşlar. 3 ayda bir yaptıktan sonra önümüzdeki kışa Allah izin verirse bu bir saksıda 4 renk arkadaşlar. Rabbim inşallah izin verirse önümüzdeki Kasım ayına 4 renk birlikte açacak. Kırmızısı, fuşyası, turuncusu. Ben çok seviyorum. Paskalya'yı da çok seviyorum arkadaşlar. Paskalya da yılbaşı türlerinden, yani o da bundandır zaten. Bunun sadece tek farkı bakın şu kenarların tırtıkları biraz fazla olması.
Bu ise sarkaç arkadaşlar. Bakın bunun sağlıklı olduğunu nereden anlarız? Gövdesi bakın gayet diri. Şöyle damarları bakın gözükmüyor arkadaşlar etten. Gördüğünüz gibi. Bakın damarları gözükmüyor etten gördüğünüz gibi. Çünkü bunun gövdesi şu an suyu tam, vitaminin tam aldı. Ama bunun ise damarları gözüküyor. Neden? Su eksikliği olduğu için. Bakın suyunu, özünü, damarlarını emmiş yani. Şimdi buna vereceğimiz ve diğer tüm çiçeklere verebileceğimiz kürden bahsedeceğim. Şöyle biraz da konuyu uzattık, kusura bakmayın arkadaşlar. Tam detaylı anlatmak istediğim için. Şöyle benim elimde 1 litre bir suyum var. Bu 1 litre suyuma şöyle toz maya vereceğim arkadaşlar. Bildiğimiz kuru toz maya vereceğim. Bakın şöyle yarım yemek kaşığı, yani bir tatlı kaşığı gelecek şekilde. Bakın gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı gelecek şekilde arkadaşlar. Şöyle toz mayamı hafiften de eksiltiyorum. Tam bir tatlı kaşığı gelecek şekilde bu şekilde 1 litre suya kattım. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın ben mayalı suyumu, mayalı kürümü bu şekilde hazırladım. 1 litre suya bir tatlı kaşığı gelecek şekilde kuru mayamı ekledim. Bu kuru mayayla arkadaşlar açmayan çiçekleriniz açar, coşmayan çiçekleriniz coşar. Çünkü çiçekleri açmaya teşvik ediyor maya. 3 ayda bir verelim arkadaşlar. Bakın ben bu yılbaşı çiçeğine vereceğim şimdi. Bu güzel kızıma vereceğim. Geçenlerde açmıştı. Önümüzdeki kışa daha sağlıklı açması için şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek bakın şöyle bir su bardağı gelecek şekilde vereceğim arkadaşlar. Şu dallarının güzelliğine, canlılığına bakar mısınız? Aynı zamanda bu yılbaşı çiçeğimiz hem çiçeklerimizin köklerini besliyor arkadaşlar, hem de dallarını besliyor ve daha güzel coşkulu bir çiçek açmasını sağlıyor. Onun yanında şöyle Paskalya kızım var arkadaşlar. Bu Paskalya kızımda kür yapacağım. Paskalya kızıma geçenlerde bir kür yapmıştım. Bir tanesi açmak üzere tomurcuğa geliyor. İleriki günlerde paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi buna da mayalı su vereceğim ki önümüzdeki günlerde, yani kışa daha güzel, daha aktif bir şekilde açması için arkadaşlar. Şöyle şifa olsun diyerek bakın şöyle göstereyim. Mayalı suyumuzu büyük saksılara bir su bardağı, küçük saksılara bir çay bardağı gelecek şekilde vereceğim. Pekala, şimdi benim bu güzel kızımı görüyorsunuz. Bakın şöyle dalları artık arkadaşlar hani susuz kalmış. Yeterince suyunu ve besinini alamamış. Bunun besinini biz şimdi ne ile sağlayacağız? Mayalı kürle sağlayacağız. Bak şu dalları daha kuvvetli olacak arkadaşlar. Şöyle buna da dibine de şöyle bir su bardağı gelecek şekilde Bir saksıda 4 renk olan paskalya kızıma da bu şekilde ikram ettim arkadaşlar. Önümüzdeki kışa çok güzel bir şekilde hepsi aktif bir şekilde çiçek açsın diye. Şöyle yılbaşı kızlarımla bugün sizlere maya küründen bahsettim. Her 3 ayda verebileceğiniz bir kürdür arkadaşlar. Özellikle açmayan çiçeklerinizi ya da benim yılbaşı çiçeğim açmıyor diyorsanız bu benim yaptıklarımı uygularsanız arkadaşlar 3 ayda bir de mayalı kür verirseniz benim çiçeklerim gibi, bakın benim çiçeklerim hem yaz hem kış açtı. Bugün bakın Haziran'ın sonuna yaklaşıyoruz artık. Haziran'ın son günleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Haziran'ın içinde bile bu şekilde patır patır açtı. Benim yılbaşı kızlarım. Bakın onun yanında da şöyle bir saksıda iki renk, bakın şöyle gördüğünüz gibi. Diğer çiçeklerim de dışarıda arkadaşlar. Soğuğu seven bir çiçek arkadaşlar. Nisan ayında dışarıya çıkarırsanız Ekim ayına kadar dışarıda durursa ayda bir kere de bu şekilde değer çeşitli vitaminlerle desteklerseniz yılbaşı kızlarınızı size de sizin çiçekleriniz de yılda 2 sefer açar arkadaşlar. Tıpkı benim yılbaşı kızlarım gibi. Evet, sizlere bugün bu güzel kızlarımdan bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize şöyle Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.